Merhaba arkadaşlar. Y K S iki bin yirmi dört bitti. Tercih süreci başladı. Üniversitelerin taban puanları düşer mi, artar mı? Bu konuyu sizlerle tartışacağız ve ayrıntıları aktaracağım. Abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız. Hadi hemen videomuza geçelim. Arkadaşlar, üniversitelerin taban puanlarının düşeceğini tahmin ediyoruz. Tabii ki bölümden bölüme değişecektir. Ama genel olarak söylemem gerekirse üniversitelerin taban puanlarının düşeceğini tahmin ediyorum. Çünkü biliyorsunuz bu sene sıralamalar, örnek veriyorum, kırk bin beklerken elli beş bin geldi, altmış bin geldi. O nedenle üniversitelerin de taban puanlarının, e, bu şekilde olacağını ve sıralamalarının da yine aynı şekilde bu şekilde olabileceğini, e, düşeceğini tahmin ediyoruz arkadaşlar. Örnek veriyorum, bir üniversite bu sene dört yüz elli ile alıyorsa bir on puan vesaire düşüp on on beş puan düşüp bu şekilde üniversitelerin taban puanları güncellenebilir arkadaşlar. Şimdi şunu söyleyeyim sizlere, zaten dün de söyledik ama izlemeyen ve dinlemeyenler için arkadaşlar, üniversitenin hangi üniversiteye gitmek istiyorsanız, hangi bölüme gitmek istiyorsanız son üç yılına bakmanız gerekir. Yani gitmek istediğiniz bölümün ve üniversitenin son üç yılına bakıp o şekilde karar vermelisiniz ki o son üç yılın, e, sıralamasına üniversitenin bakmanız gerekiyor. Bu çok önemli. Son üç yılda üniversitenin sıralaması ne kadar oynamış, e, ne kadar fark olmuş, bu son üç seneye bakıp ona göre bu senede ortalama şu kadar fark olur diyebilmeniz gerekiyor. Bu analizi kesinlikle yapmanız gerekiyor. Bu çok önemli bir analiz. Y K S tercihinizde özellikle iyi bir tercih yapmanız için dikkat etmeniz gerekiyor. Sizlere yardımcı olmaya devam edeceğim. E, videoları çekmeye devam edeceğim. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. E, görüşmek üzere arkadaşlar.